Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.
Merhaba, Esencan Hastanesi Diyetisyeni Esma Akça Özdoyran. Sporcular için beslenmenin önemi nedir? Sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmek isteyen her insan için dengeli ve yeterli beslenme önemlidir. Aynı şekilde sporcular için de bu durum geçerli. Ancak sporcuların bizlere göre daha yüksek oranda enerji sarf ettikleri, enerji harcadıkları düşünülürse onların alması gereken toplam enerji miktarı, karbonhidrat, protein, yağ oranları, sıvı, vitamin ve mineral tüketimlerinin daha farklı olması gerekir. Bu durum tabii ki sporcunun yaşına, cinsiyetine, yaptığı spora, yaptığı antrenman sayısına göre değişmektedir. Ancak genel belli başlı kurallar bulunmaktadır. Sporcunun enerji ihtiyacının başında karbonhidratlar gelmektedir. Standart insanın karbonhidrat ihtiyacı günlük %50-55 arasında olmakla birlikte sporcularda bu oran %60-70'e kadar yükselmektedir. Protein ihtiyaçları da yine bizde kilo başına günlük 0,8 ila 1 gram arasında olmaktayken sporcularda kilo başına günlük 1,2 ile 1,8 gram arası protein ihtiyacı belirlenmektedir. Sağlıklı ve dengeli beslenen sporcunun avantajları nelerdir? Yüksek konsantrasyon, performansta iyileşme ve güç, sakatlanmalardan daha hızlı toparlanmak ve daha az sakatlanmak, aynı zamanda var olan kiloyu koruyabilmek, büyüme ve gelişmenin arzu edilen oranda olması, daha zinde hissetmek sporcunun avantajlarındandır. Sporcular açısından var olan kas dokusunu korumak kadar var olan glikojen deposunu korumak da oldukça önemlidir. Glikojen depoları bizim vücudumuzda depoladığımız karbonhidratlar anlamına gelir ve kısıtlı miktarda bulunur. Bu sebeple sporcunun müsabaka ya da egzersiz öncesinde belirli bir miktarda ve belirli özellikte karbonhidrat alması gerekir. Müsabaka ya da egzersiz sırasında ve sonrasında da aynı şekilde karbonhidrat alması gerekir. Ancak hangi karbonhidratı ne zaman ne miktarda alacağı oldukça önemli. Egzersiz ya da müsabakadan 3-4 saat öncesinde mümkünse kilogram başına 4 gram karbonhidrat içeren bir ana öğün tüketilmeli. Egzersiz ya da müsabakadan 1 saat öncesinde de kilo başına 1 gram kadar karbonhidrat içeren bir öğün tüketilmeli. Ve egzersiz öncesinde daha çok orta glisemik indekse sahip, kan şekerini ne çok yavaş yükselten ne de çok hızlı yükselten besinlerden tüketilmeli. Buna örnek olarak muz, makarna, pirinç verilebilir. Peki diğer öğünlerde neler tüketilmelidir? Egzersiz öncesinde, sırasında ve sonrasındaki kısımların haricinde, yani gün içerisinde müsabakada değilsek ya da egzersiz yapmıyorsak ne tarz karbonhidratlar tercih etmeliyiz? Burada biraz daha glisemik indeksi düşük olan, alındığında kan şekerini hızlıca yükseltmediği için aktivitemizin az olduğu dönemde bize yağ olarak geri depolanmayacak tarzda düşük glisemik indeksli besinleri tercih etmeliyiz. Elma, şeftali, kayısı, tam tahıl ürünleri, süt, yoğurt bunlara örnek olarak verilebilir. Sizler de sporcuysanız ya da düzenli olarak spor yapıyorsanız, kafanızda beslenme ile ilgili soru işaretleri varsa ve beslenme desteği almak istiyorsanız Özel Esencan Hastanesi'ne başvurarak benimle görüşebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.
Esencan Hastanesi, sağlığınızın güvenilir adresi.